Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene Gökpınar Gölü'ndeyiz.
Güney'e benziyor.
Oradan buraya geldik ve burada yirmi yedi metrelik bir su var. Siz ama burayı berraklığından dolayı daha kısa görüyorsunuz. Şöyle bakın, taşlardan dolayı. Evet, şuradan da küçük de olsa bir şelale var. Küçük. Çok küçük. Ee, buranın maviliğinden dolayı ve şurada haritaya benzeyen, benzer bir yer var. Şöyle. Şurada da aynı şekilde bakın, şöyle göstereyim. Yani Türkiye'nin benzer bir kısmına benzeyen bir yer var. Bir bölgesine benzeyen bir yer var. Burada nasıl diyeyim, suyun maviliğinden dolayı geldik. Burada birazcık daha turkuaz gibi gözüküyor. Siz mavi görüyorsunuz telefonun kalitesinden dolayı. Ee, hani yaklaşık, baba burası kaç metredir köprüden buraya?
elli altmış.
Metre. Yaklaşık köprüden buraya elli altmış metre kadar yürüdük. Geldik ardından. Burada öyle taştan bakmayın, bakmayın. Yanlışlıkla yüzümü gösterdim. Gördüğünüze bakmayın. yirmi yedi metre burası. Suyun berraklığından ve taşların yukarıya çıkmasından dolayı olmuştur bu. Ve şurada küçük bir balığımız var. Küçük dedim de büyük yani.
Alabalık.
Alabalığımız var. Gene yüz şey döndüreyim derken ama yaklaştırayım derken yüzümü gösteriyorum ikide bir.
Bak balık bu tarafta aşkım.
Hem balık kaçmış. Balık nereye kaçıyorsun? Balık kaçma balık. Balık. Balık videoyu çekeceğim senin balık. Benim burcum da balık olduğundan dolayı ben balıkları çok severim bu arada.
O bir şey benziyor. Neye benziyor bilmiyorum.
Şöyle. Balığımız gene kaçıyor. Nereye kaçıyorsa kaçma. Fenomen olacaksın. Küçük tatlı balık. Bay bay balık. Bay bay. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.